Kim ne söylerse söylesin, içeride kimler ne yalanlar kurgularsa kurgulasın, ne tür kötülükler yayarsa yaysın, Türkiye iki bin yirmi birde yükselişini sürdürecek, daha da hızlanacak. Bunu içeride olanlara bakarak göremezsiniz, dünyaya bakarak, dünyadaki Türkiye tartışmalarını izleyerek görebilirsiniz. İçerideki zihinlere zehir saçan kötülük rüzgarlarından biraz olsun kendini koruyan herkes bunu anlayacaktır. Türkiye Kafkaslardan Kuzey Afrika'ya, Orta Afrika'dan Basra Körfezi'ne, Orta Asya'dan Balkanlara, Hint Okyanusu kıyılarından Karadeniz'e, geniş coğrafyanın en zinde, en dinamik gücü olarak öne çıktı. Yüzlerce yıl bu bölgelerde hüküm sürenlerin varlığını azaltan, zayıflatan bir güç olarak kendini gösterdi. Yeryüzünün ana ekseninde en büyük güçlerle hesaplaşmaya, boy ölçüşmeye girdi. yirmi birinci yüzyıla dönük bütün küresel düzen, iktidar, eğilim hesaplarında böyle bir ihtimal asla öngörülmemişti. Türkiye yine Batı ile yola devam edecek ama Doğu ile de ekonomik, siyasi dengeli bir politika izleyecekti. Bir yan unsur güç, Batı Paktı'na destek veren, onun güç hesaplamaları içinde yer alan ülke olacaktı. Batı neden bu kadar panikledi? Dünya Doğu-Batı olarak iki keskin kampa ayrılacak. yirmi birinci yüzyılın üçüncü çeyreğinden itibaren bu iki cephe arasında olağanüstü güç çatışmaları yaşanacak. Dünyanın geleceğini bu çatışma belirleyecekti. Bütün öngörülerin en büyük sürprizi Türkiye oldu. Akıl dolu sıçramalar yaptı. İçeride sistematik dönüşüm, bölgesinde en etkin güç, küresel ölçekte de yeni uluslararası sistemde güçlü etkiler uyandıracak siyasi söylem üretti. A B D'nin, Avrupa Birliği'nin, Fransa örneğinde gördüğümüz gibi Batı başkentlerinin paniğinin sebebi budur. Türkiye, Doğu-Batı arasına sıkışan kitlelere, iki seçeneğe mahkum edilen milletlere ve ülkelere bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Atlantik'ten Pasifik kıyılarına uzanan coğrafyanın bu iki cephenin çatışma ve paylaşım alanı olmaması gerektiğini, kendi gücünü inşa edebileceğini söylüyor ve bunun mümkün olduğunu gösteriyor. Dünyanın en büyükleriyle ya masada ya da cephede asıl sürpriz iki bin yirmi birde başlıyor. Bu yönde tehditleri göze alıyor. Bu tehditlerle baş etmek için var gücüyle çalışıyor. Olağanüstü mücadele veriyor. Dünyanın en büyükleriyle masaya oturuyor ya da cephede karşı karşıya gelebiliyor. Bunu yaparken hem bölgesindeki ülkelere hem küresel aktörlere ortak alanlar açıyor. Birlikte adil bir dünya kurabilmek için güçlü teklifler iletiyor.
Türkiye iki bin yirminin sonlarında bunu başarmış, yıldızı yükselen bir ülke olarak kendini dünyaya kabul ettirmiştir. Ama asıl bundan sonra şaşırtıcı gelişmeler izleyeceğiz. Biz büyük gücün tarihe dönüşünü, bugüne dönüşünü, oyun değiştirici rolünü, coğrafya inşa edici genetiğini göreceğiz. Dünya iki bin yirmiye kadar izlediği Türkiye'nin çok daha baskın haline tanık olacak. Çünkü Türkiye'nin her hareketi, her girişimi, her dokunuşu, her duruş ve tavır alışı refleksif değil, konjöktürel değil, cevap üretme amaçlı değil, uzun uzun düşünülmüş, çok iyi hesaplanmış, uzun vadeli planlanmış, coğrafyanın ve dünyanın eğilimleri iyi okunarak kurgulanmıştır. Buradan bakınca Türkiye'nin bugüne kadar yaptıkları, başardıkları sadece bir başlangıç olarak, son hazırlıklar olarak görülebilir. Artık A B D ile ilişkiler, Avrupa ile ilişkiler, Rusya ve Çin gibi merkez kurucu ülkelerle ilişkiler, rasyonel paylaşımlar, güç eksenli pazarlık ya da hesaplaşmalar üzerinden yürütülecektir. Türkiye'nin akıl dolu jeopolitik hesaplarını kimse küçümsemesin. Bunların Selçuklu'dan, Osmanlı'dan, Batı ile yüzlerce yıllık ilişkiler tarihinden, Rus imparatorlukları ile yüzlerce yıllık coğrafya krizlerinden, Haçlı savaşlarından, Abbasilerden beri içinde bulunduğu coğrafya tecrübesinden kaynaklandığını biliyoruz. İşte o jeopolitik atılımların çok daha geniş, derin ve somut halini iki bin yirmi birde görmeye başlayacağız. Batı'nın gerilemesine, Doğu'nun yükselişine karşı Türkiye aklı, imparatorluklar aklı olarak öne çıkacaktır. Türkiye ekseni dediğimiz hesap işte bu hesaptır. Partiler, siyasi kimlikler, ülke pozisyonları üstü bir gerçeklik içeride de dışarıda da kendi varlığını ilan edecektir. Salgın sonrası fırtına geliyor. Kimler hazır, kimler susacak? Covid on dokuz salgınından sonra öyle bir fırtına başlayacak ki Türkiye'nin zinde varlığının, hazırlıklarının birçok ülkeden daha fazla bu fırtınaya hazır olacağını göreceğiz. Avrupa'da ülkeler susacak, birçok ülkenin sömürgeci, emperyal tarihi son bulacak. Türkiye beş yüz yıllık bir tarih kırılmasına, dönüşümüne hazır. Kendini kurmuş bir ülke olarak çok daha öne çıkacak. Erdoğan hangi idrakte konuşuyor? Akdeniz, Karadeniz, Hazar olarak, Selçuklu, Osmanlı, Türkiye olarak, Hilafet, Roma ve Avrupa olarak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son dört yıldır konuşmalarını bu çerçevede özellikle izliyorum. Yüzlerce yıllık geçmişten çağlar ötesine derin bir siyasi aklı harekete geçiren cümleleri o kadar çarpıcı ki maalesef içeride bu çağrıya gerekli desteği sağlamakta zorlanıyoruz.
Erdoğan'ın sözleri bir iç politika meselesi değil, partiler arası rekabetle sınırlı bir dil hiç değildir. Büyük güçlerin dilini Türklerin İslamlaştıktan ve coğrafyaya aktıktan bu yana bütün birikimlerini içeren siyasi dilini kullanıyor. Çin Seddi'nden Orta Avrupa'ya, Güney Asya'dan Orta Afrika'ya çok geniş bir coğrafya idrakiyle konuşuyor. Hem Selçuklu hem Osmanlı hem Türkiye Cumhuriyeti olarak konuşuyor. Akdeniz, Karadeniz, Kızıldeniz, Hazar Denizi olarak konuşuyor. Hem Hilafet, hem Roma, hem Avrupa, hem Asya olarak konuşuyor. Bu sözleri beslemek, düşünce hareketleri üretmek zorundayız. Önceden A B D ve Avrupa'daki tartışmaları izler, onları Türkiye'ye yansıtır. Dünyada neler olduğunu görmek için uğraşırdık. Şimdi iş tam tersine döndü. Dünya Türkiye'yi tartışıyor. Batı medyasından, düşünce çevresinden Asya çevrelerine her yerde. Erdoğan'ın aklında ne var? Türkiye bundan sonra ne yapacak? Tartışmaları dünyanın en sıcak konularından biri. Peki biz bu tartışmaları büyütemez miyiz? Biz oralara bakmadan kendi cümlelerimizi, sözlerimizi, iddialarımızı üretip dünyaya aktaramaz mıyız? Erdoğan'ın sözlerinin altını dolduramaz mıyız? Türkiye'nin tezlerini kavramsallaştırıp düşünce hareketlerine dönüştüremez miyiz? Siyasi, askeri ve dış politika alanda yoğunlaşan Türkiye tartışmalarını kültür alanda, yeni fikirler alanında, coğrafya, jeopolitik düşünce alanında çoğaltamaz mıyız? Büyük iddialara, büyük sözlere ve ideallere dönmek zorundayız. Yazar ve düşünce adamlarımız sadece Türkiye'yi izlese ve yapılmak isteneni zenginleştirse, bölgesel ve küresel ölçekte güçlü söylemlere, tartışmalara, akımlara dönüştürse olağanüstü bir fırtına estirir. Bunu yapmak zorundayız. Buna mecburuz. İçeride kurulan cephenin zihin karartmalarını aldırmadan, onları önemsemeden büyük iddialara, büyük sözlere, büyük ideallere dönmek zorundayız. Unutmayın ki içeride artık muhalefet yok. Bir dış cephe içeride kuruldu. Ama bunun bizi oyalamasına, meşgul etmesine, durdurmasına izin vermeyelim. Bizler yolda kalsak bile Türkiye iki bin yirmi birde dünyayı daha çok şaşırtacak. iki bin yirmi birde Türkiye'nin büyük iddialarına, büyük yükselişlerine tanık olacağız. Birileri Türkiye'yi durdurma hesapları yapa dursun. Buna inanan tarih dışı kalacak. Çünkü o eşik geçildi. Türkiye dünyayı çok daha fazla şaşırtacak. Biz de her şeyi şaşkınlıkla karşılamayalım. Kendimize yazık ederiz. Ülkemizin bütün kurumlarına, medya organlarına, medya mensuplarına, üniversitelerine, düşünce adamlarına büyük iddialar için seferber olma sorumluluğumuzu anlatmaya çalışıyorum. Türkiye'ye ve Erdoğan'a inanın.